Türkiye'de eğitimde eşitsizlikler tablosunu nasıl yorumluyorsunuz?
Çocukların içine doğduğu şartlardan bağımsız olarak yaşamlarını inşa edebilmeleri için eğitimde fırsat eşitliği çok önemli. Türkiye'nin son 20-25 yılına bakacak olursak eğitimde fırsat eşitliği açısından önemli mesafeler kat edildi, gelişmeler oldu. Mesela eğitime erişimde tüm kademelerde okullaşma oranları arttı. 2000'li yılların başında lisede çocukların yarısı okullaşırken bugün %90'lara yaklaştı bu oran. Kız ve oğlanlar arasındaki kızlar aleyhine olan o fark kapandı. Tabii bu Türkiye genelindeki resme dair bir çerçeve sunuyor bize. Genelden biraz daha bölge bazlı, il bazlı baktığımızda da eşitsizliklerin aslında devam ettiğini görüyoruz. Erzincan'da çocukların 3-5 yaşta %86'sı okullaşıyorken Urfa'da bu oran %40'a kadar düşüyor. Yani arada eşitsizlikler ve farklar var. Üstelik çocuğun iyi olma hali açısından, akademik kazanımlar açısından ve fırsat eşitliği açısından okul öncesi eğitim çok kritik bir eşik, önemli bir başlangıç. Türkiye'de hala okul öncesi eğitim ücretsiz ve zorunlu değil. Türkiye'de çocukların eğitim imkanlarının ailelerinin sosyoekonomik durumlarından bağımsız olduğunu söylemek mümkün değil maalesef. Sosyoekonomik durumun eğitime etkisi çok büyük. TÜİK hane halkı tüketim harcamaları 2024 verisinden de görüyoruz biz bunu. %20'lik gelir kesiminde yer alan daha yoksul aileler eğitime %2,3 gibi bir pay ayırabilirken %20'lik dilimdeki daha üst düzey %20'lik dilimdeki varsıl ailelerin eğitim harcamaları %64'ü buluyor. Yani arada 28 katlık bir farktan bahsediyoruz.